Herkese merhabalar. Tam kapanmanın gelmesiyle beraber ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Peki tam kapanmayı bir LGS kampı olarak geçirmek istemez misiniz? Çünkü LGS'cilerimin hayli yakın bir sınavıyla beraber bu tip değişiklikler birazcık onları aslında strese sokuyor. LGS tayfam bana biraz hak verecektir. Okula genel olarak gitmeye başladığımız dönemin son bulması, yine evden derslerimize devam edebilecek olmak, sınava bu kadar yaklaşmış olmak, bir taraftan iyi bir şekilde her gün deneme çözmeye gayret etmek birazcık sizi biliyorum ki zorluyor. Ama bu dönemi biraz daha verimli geçirebilecek hareketlerle son o sınav stresinin artık biraz daha bizde birikebileceği zamanı daha normal değerlerde, daha olması gereken şekilde geçirmek çok daha mantıklı olacak. Bu dönem özellikle bunları istiyoruz biz. Çünkü aslında bu dönemin verimli geçmesi demek, bu dönem eksiklerimizi tespit ettiğimizde bunların yerine doğrularını koymak demek bizler için hayli değerli. Aylardır çalışıyor olmak, aylardır belirli bir noktada kalmak sizi birazcık yıpratmış olabilir. Denemelerinizle ilgili istediğiniz o yukarı giden ivmeyi tam olarak görmemiş olabilirsiniz. Ama kalan süreci iyi bir şekilde değerlendirme noktasında yapacağımız hamleler bizim için çok daha değerli. Neyden bahsediyorum? Biz bu zamana kadar hep planlar kurup bunun üzerine ne yapmamız gerektiği ile ilgili bir çerçevenin üzerinden gittik. Tabii ki aslında bu önümüzdeki o verimli geçirmemiz gereken 18 günü de iyi bir şekilde değerlendirmek istiyoruz. Şimdi birazcık açık konuşmak lazım. Tam kapanma dediğinde haliyle birazcık daha fazla sürekli evde olduğunuz için daha fazla strese girebileceğinizi düşünüyorsunuz ve bunun için endişelenebiliyorsunuz. Ama şunu bilmemiz lazım. Biz sınav senesindeki bir öğrenciysek, bu aslında LGS değil de YKS'ye geçtiğimizde de karşımıza çıkacak. Son dönemlerimizi aslında çoğunlukla eve kapanıp deneme yaparak geçiriyor durumda olacağız. Evet, deşarj olmak için belki yürüyüş yapabilmek gerçekten güzel olurdu. Ama süreçte şu an için karşımıza çıkan tabloda aslında sosyal hayatınızın tam olarak engellendiğini düşünmek yerine bunu bir fırsata çevirebilecek noktaya geldiğinizi hissetmeniz çok daha doğrudur diyebilirim. Bu süreci hani hiçbir yere gidemeyeceğim diye düşünmek yerine netlerimi arttırabileceğim bir fırsat şeklinde değerlendirmeniz çok daha doğru olur arkadaşlar. Biz LGS'cilerimiz için süreçte şunu genellikle özellikle vurgulamaya çalışıyoruz. Biz her gün mümkünse bir deneme diyoruz ama sizin o değişen yapınızla beraber tekrardan online'a dönen eğitim hayatınızı birazcık aslında hazmetmeniz gerekecek. Buna uyum sağlamaya çalışacaksınız. Belki o ilk 3 günde birazcık kayıp yaşadığınız noktalar olabilir. Ama mümkünse hafta sonunu Yine de her gününde deneme çözerek, yine de eksiklerinizle ilgili okuma yaparak geçirmenizi özellikle istiyorum ama bu 3 günlük eğer yaşayacaksak bir rehaveti hemen arkasından bırakıp sonrasında dolu dolu yaşayabileceğimiz bir 15 günlük, 2 haftalık bir sürecin olduğunu bilerek 2 haftada neyimi kapatabilirim, hangi eksiğimi kapatabilirim? İlk haftayı biraz daha eksik odaklı, ikinci haftayı biraz daha tekrar odaklı ama buna eşlik edecek her günlük denemelerle daha iyi bir başlangıç, son o düzlüğün daha iyi bir başlangıç şeklinde ilerlemesini sağlayabileceksiniz. Niye son düzlük diyoruz? Kalan süreç, yani biz karantinadan çıktıktan sonraki süreç zaten sınavımıza çok yakın bir süreç. Zaten bu süreç bizim aslında senenin başından beri söylediğimiz her gün sadece deneme çözdüğünüz hale döneceğiniz süreç. Deneme yaptım, üzerine deneme analizini yaptım. Zaten saatlerim gidecek. Şu anki kalan zamanımda sadece biraz daha unuttuğum noktalarla ilgili bir okuma yapma fırsatım olacak, çalışma fırsatım olacak. Belki de karantinanın o diğer ikinci haftasını biraz daha genel tekrara eğilebileceğim bir dönem olarak geçirmemiz çok daha doğrudur. Farklı yayınları bu süreçte bakmanızı, incelemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Biraz daha hani fazla deneme çözebilir miyim diyenler, yani sabah sınav saatinde bir deneme çözmeyi alışkanlık haline getirebiliyorsanız, eğer online derslerinizle çakışan bir durumu yoksa, bunun dışında eğer eksik noktasında hani iyi bir, zaten şu an aşağı yukarı hesapladığımda iyi bir puan çıkartıyorum dediğiniz noktada eksiklerinizin çok olduğunu düşünmüyorsanız yine genel tekrarlarınızı aksatmadan ikinci bir denemeyi de gün içerisinde ilave edebilirsiniz. Günde iki deneme birazcık korkutucu gelebilir. Ancak gerçekten eksiği çok az olanlar için biraz daha farklı soru kalıpları görmek, daha çok soru görmek bu noktada daha iyidir. Çünkü eksiğimizi artık bulamadığımız noktalarda sadece belki dikkatsizlikten kaçırıyorum diyen, aslında o büyük hedefleri olan, iyi yüzdelik dilimlerle iyi fen liseleri isteyen öğrencilerim özellikle bunu biraz daha iyi anlar. Gerçekten az yanlışımız çıkıyorsa artık nerede hata yaptığımızı bulmakta zorlanıyorsak daha fazla soru görerek daha fazla ne yapabilirimi daha net bir şekilde aslında irdelemiş oluruz diyebiliriz. Bu dönemi verimli geçireceğiz. Bu 2 haftayı dolu dolu yüksek motivasyonla geçirmek gerçekten çok değerli. Bu 2 haftayı gerçekten sanki bir sizin için oluşturulmuş özel bir kamp gibi geçirmek çok daha doğru. Tam kapanma, sürekli evdeyim hissiyatını bir kenara bırakıp bu süreç benim için iyi bir yükselme dönemi diyerek iyi çalışmalara adım atabileceğinize eminim. LGS tayfa bu zamanı özellikle iyi değerlendireceğiz. Kendinize güvenin. Daha fazlasını yapmak için önünüzde dolu dolu 2 hafta var. İnanın bana sonrasında çok daha iyi bir yere gelebileceksiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.